Edilmesi, daha doğrusu şehrin o yöndeki planlaması, o bölgedeki planlaması üç ay içinde bitecek. Arkasından da hemen yapımına geçeceğiz dediler. Ee, bu da beni mutlu etti. Tabii birkaç ay çok uzun gibi gelebilir masa başında ama bir çevre yol için, bir şehrin hayatını değiştirecek bir çevre yolu için çok uzun bir süre değil. Önemli olan başlamak ve en azından şu ana kadar da başlanmıştı ama bir kesintiye uğradı. O kesintiyi devam ettirmek önemli bir şeydi. Çevre yolu konusunda da böyle bir müjdeyi paylaşabilirim.
Evet. Şimdi e, e, Salih abi, Mustafa Bey yaptığı çalışmalardan dolayı başarılar diliyorum. İnşallah ilimiz için güzel işlerimizi açacaktır. Van'daki engelliler olarak çok beklentilerimiz var ve daha önce engellilere gösterdiği ilgiyi Van ilimizde de göstereceğinden eminim. Şu anda Van'daki engelli spor kulüpleri olarak sizleri izliyoruz ve dinliyoruz. Engellilerin spor yapması için ne gibi düşünceleri var? Nasıl destek vermeyi düşünüyor? Çok büyük umutlarla cevap bekliyoruz. Hanefi Baykara, Engelli Sporcular Derneği Başkanı efendim.
Evet. Efendim bundan bir buçuk ay kadar önce engelli dernekleriyle ben toplantı yaptım.
Evet.
Bir makamımda yaptım. Bir de onların yemekli bir toplantısı vardı. Sayın Taner Yıldız, Enerji Eski Bakanımızla beraber katıldık. Orada da arkadaşlarla konuşma fırsatı bulduk. Şimdi ben zaten bana bir proje getirin, destek oluruz diye söz verdim.
Evet.
Ama bununla beraber belediye olarak ne yapacaksınız derseniz, bir engelsiz park projemiz var. Ama bununla beraber bütün parklarda engelli kardeşlerimizin kullanabileceği e, fonksiyonel bazı aletlerin de olması, yolların engellilere göre tasnif edilmesi, e, kolaylaştırıcı bir duruma getirilmesi çalışmalarında talimatını verdik. Bir fuara gidiyor arkadaşlarımız. İlk önce bakacakları şey engellilerle ilgili ne kazandırabiliriz Van'a. Ama e, bu engelliler günü de bu haftası da evet e, nedeniyle buradan söz vermiş olayım.
Evet efendim.
Proje getirirlerse şu şekilde şu şekilde proje e, ihtiyacımız var bir takım desteklere diye her türlü projeye ben açığım.
Tabii benim de çok sorun var, dışarıdan da çok soru geliyor.
Buyurun efendim, ne mutlu. Tamam.
<laughs> Arıtma sorununu diyorlar ama hakikaten kentin, yani dünyanın geleceği, dünyanın geleceğinde önemli bir ize sahip Van Gölü'nü kurtarmak, korumak gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
Tabii bu sizin tek sorunuz değil, yıllardan biriken bir sorun. Bir de Şerefiye Mahallesi ile ilgili resimler de gönderilmiş. Böyle kaldırım yapılıyor herhalde, yol işgali falan.
Hı hı. Hı hı.
Bilmem size de ulaştıklarını söylüyor dinleyiciler.
Doğru.
Böyle bir şey var mı?
Ee, o zaman sondan başlayalım bu sefer.
Evet.
Şerefiye Mahallesi'nde e, bir asfalt çalışması başlattık. Vat- maşallah vatandaş duyarlı. Hatta bir tanesi dedi ki ben Kayseri'de askerlik yaptım. Neden Kayseri'nin yolları gibi yapmıyorsunuz burayı dedi.
Hmm.
Sıkıştırdı beni. Ee, ve e, tabii ki doğru. Harekete geçtik. Ama şu var. Siz ne kadar e, başarılı bir belediyeci, belediye başkanı olursanız olun, vatandaşın bu konuda desteği, sahiplenmesi olayı belediyecilik e, açısından, daha doğrusu hemşehrilik bilinci açısından şehri sahiplenmesi çok önemli.
Hı hı hı.
E, orada e, TOKİ'ye giden e, yolda çok uzun bir yol. E, gittik, inceleme yaptık. Bütün ekibi götürdüm.
Evet.
Ondan sonra bir de baktık ki tabii ölçü, ölçtüler, biçti arkadaşlar. İnsanlar e, bahçe duvarlarını yolun ortasına kadar getirmişler. İmar e, açısından ve kadastral açısından çok e, sınırları taşmış. O zaman biz de hemen ölçüyü bitirdik ve orada evi, bahçesi, dükkanı olan iş yerlerine, yani kendi arsasından dışarıya taşmış olanlara ihtarda bulunduk.
Evet.
Bir, bir hafta içerisinde kaldırın dedik. Kaldırmayacakları takdirde bizim kaldıracağımızı, yani yıkacağımızı söyledik. Büyük ölçüde yardımcı oldular, hala oluyorlar. O cadde gerçek sınırlarında büyük bir cadde olacak kadastro ölçülerinde. E, o arada bu e, tepkiler gelinceye kadar kaldırım çalışmaları başlamıştı. Onu da yeniden söküyoruz şimdi, ileriye alacağız. O bakımdan ben oradaki duyarlılık gösteren vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bizi de uyarmış oldular. <laughs>
Evet. Bir de e, tabii hep sizi destekleyen, e, sizi öven sorular var ama bir de muhaliften gelen bir gazeteci arkadaşımızın sorusu var, Fırat Tan.
Çok teşekkür ederim Aslan abi. Buyurun efendim. Buyurun.
E, diyor ki bayağı zamandır Van'da bulunan Sayın Yalçın'a göre kentte yapılacak çalışmalar <laughs> arasında yol kaldırım yamaları dışında bir hizmet var mı? Böyle diyor. Soru iki.
Hı hı.
Kentin şehir meydanı, çevre yolu, sahildeki kamusal işgal, trafik açmazı ve benzeri sorunlar için nasıl bir çözüm arayışı var? İşten çıkarılan işçiler, görevden uzaklaştırılan memur çalışanlara yönelik, e, tabii siz almıyorsunuz bunları, öyle değil mi?
Tabii tabii.
Yani e, bunun devamını sormam çok doğru olmaz Necdet, seni çok seviyorum.
Tabii.
E, Kayserili biri olarak Van'ı, ilçelerini, beldelerini, köylerini, nihayetinde insanlığı ne kadar tanıyor demiş. Sadece yama mı yapıyorsunuz?
Evet, şimdi çok teşekkür ederim. Bana e, öncelikle cevap fırsatı verdiği için kardeşime. Olay şu, çoktan Fırat kardeşime, e, olay şu.
Fırat'tan.
Ben çoktan beri Van'da değilim. Ben iki buçuk aydır Van'dayım. İki buçuk aydır biraz önce söyledim. Bir, e, şu ana kadar yanlışa giden, benim tespit ettiğim, e, şehrin hakim olması gereken, daha doğrusu sahip olması gereken bütçesinin gerçek yollara, gerçek ihtiyaçlara harcanmasını sağlamak üzere bir takım hortumları kestiğimi rahatça söyleyebilirim. Bu önemliydi. Çünkü para olmayınca hizmet yapamazsınız. Hizmet yapabilmeniz için bütçeniz olacak. Bu bütçede gerçekten ihtiyaç olan, öncelikli ihtiyaç olan yerlere harcanması icap ediyor. Bu konuda önemli adımlar attık. İşin siyasi tarafı olduğu için çok fazla girmek istemiyorum.
Evet.
Arzu edilirse girerim, çok rahat girerim. Ondan sonra ama e, ikincisi de bir proje. Ben biliyorsunuz bundan bir ay kadar önce bir basın toplantısı ile projelerimizi Sayın Valimizin başkanlığında e, arz etmiştim.
Evet. Zaten onu konuşacağız.
İki, iki ayda, iki buçuk ayda proje yapmakla, şehrin ihtiyaçlarını tespit etmekle meşgul olduk. Bu arada e, bir şeyler yapılmadı mı? Çok şeyler yapıldı aslında. İki buçuk ayın zaten bir ayı, bir, biraz daha fazlası kış günüydü ve kar mücadelesiyle geçti. Yani bu yıl Büyükşehir Belediyesi olarak otuz üç trilyon kar mücadelesinde para verildi. Yani bu çok önemli bir şey.
Çok büyük bir para.
E, memleketin durumu bu. Bu memleketimizin gerçeği. on üç tane ilçenin e, bağlantı yollarının açılması, köy yollarının açılması bizim görevimiz. O bakımdan e, bir böyle bir hizmet merkezde oturan için belki o kadar sıkıntılı olmadı ama zor oldu.
Evet.
Şimdi tabii şehrin, bir şehrin planlanması, bir bütçenin planlanması bir iki ay zamanda oluyorsa hakikaten e, iyi, hızlıdır. Çünkü ben biliyorum ki bu yıl uzun süre terörden mağdur olmuş, arkasından depremden mağdur olmuş. Bunları, bu yaraları sarmak için bir yirmi yıla, otuz yıla daha, otuz yıl daha beklemeye bu memleketin, bu şehrin takati yok. Hemen zamanı dürmek, çok kısa zamanda bu kaybolan zamanı yeniden kazanmak için projeleri hayata geçirmek lazım. iki yüz yirmi bir trilyon, eski parayla iki yüz yirmi bir milyon T L ilçeler ve köy bağlantıları yolları için bütçe ayırdık.
Ayırdınız.
Ayır, ayırdık ve bu hafta itibariyle on üç ilçemizden dokuzunun ihalesini yaptık. Hepsi asfalt olacak. Nasıl sıcak asfalt olacak? Köy yolları çamur. Ben on üç bunları söylerken şuradan hareket ettik. on üç ilçemizin bir tek Başkale hariç oraya Vali Bey katıldı. O gün bizim başka bir projemiz vardı. Onunla ilgili buradaydım. Bütün ilçelere gidip köy muhtarlarıyla toplantı yaptım. Bir bir isteklerini gözlerine bakarak kendim istedim. Not tuttuk ve geldik, şu köyün şu ihtiyacı var, bu köyün bu ihtiyacı var. Ana e, yol e, problemi, ikincisi su ve kanalizasyon. Bazı yerlerde taziye evi vesaire. Şimdi bir e, sıkıntının teşhisini yapmadan tedavisini yapamazsınız. Böyle büyük bir ilin de teşhisini yapmak tabii iki yıl sürüyor. Bu arada e, tabii ki asfalt yama da olacak, kaldırım da olacak. Onlar da şehrin önemli e, şeyleri ama tek tek açıklıyoruz yavaş yavaş. Mesela önümüzdeki ayın on ikisinde şehrin ulaşımını ve toplu taşımını çok son derece etkileyen çok e, güzel, evet vardı soru, e, çok güzel bir çalışma, e, ücret toplama, ücret otomasyon sistemi, yani toplu taşıma araçlarında işte şoförün bilet kesmesi artık çok iptidai bir şey, yani çağ dışı kalmış durumda.
Onunla ilgili de
Bütün şartnamelerini e, hazırladık. Hem benim memleketimden hem İstanbul'dan işte örnek şartnameleri getirdik. Ayın on ikisinde ihalesi var. Bundan böyle şehrin yetmiş dört yerinde satılacak kartlarla, biletlerle e, insanlar otomatik kartı kullanmak suretiyle toplu taşımdan istifade edecek. Bunun sadece para alışverişi değil, tabii şoförü hızlandıracak. Şoförü hızlandırması ne demek? E, şehrin trafiğini yavaşlatan en önemli faktörü ortadan kaldırmış olacağız.
evet.
Adam otobüs mü kullanacak, bilet mi gezecek? O bakımdan önemli bir çalışma. Arkasından da hemen ertesi gün e, Sıhke Caddesi, Maraş Caddesi, İskele Caddesi, e, Cumhuriyet Caddesi gibi büyük caddelerimizi ve o park ihtiyacı son derece olup da parklar nedeniyle kullanılamayan caddelerimize park metre ihalesi de yapmış olacağız. Ondan sonra şehrin trafiğine ve e, toplu taşımına dokunmuş olacağız. Tabii şehri ne kadar tanıyordu? Şehri tanıyordu, tanımıyordu. Vallahi ben şunu söyleyeyim, biraz kaba ol-, olmasın. Bugüne kadar bu şehri tanıyanlar hizmet ettiler. Şehrin durumu ortada.
Tam burada bir soru sorayım. Hakikaten Büyükşehir bugüne kadar hizmet etmiş mi?
Ya şimdi e, Salih Bey'im, benim yapımda şu yok. Benden öncekileri karalamayı zaten belediyede de yasakladım.
Değil değil, hayır.
Onu bu, bir belirterek başlayayım. Ee, yani hizmet edip etmediğini vatandaş görüyor zaten. Hizmet edilmediği ortada. Ama hizmet e, şöyle bir şey etmesi için önce kurumsallaşması lazım. Şimdi üç sene, üç senedir Büyükşehir, üç senedir gelen buraya para, söyleyeyim onu. Buraya gelen para e, Büyükşehir Belediyesi olmadan önceki gelen on beş yıldaki bütçeye eşit. Bunun aritmetiğin tabi tabi müthiş bir şey.
Müthiş bir para ya.
Hizmet yapıldı mı yapılmadı mı ortada. Ben biraz daha biraz daha e, biraz daha şöyle söyleyeyim. Yani keşke bunu söylemek zorunda kalmasam. Mesela Nüda Kültür Merkezi diye bir kültür merkezi var.
Evet. Onu da soruyorlar.
E, gel geldiğimin üçüncü haftasıydı. Geldiğimin üçüncü haftasıydı. Affedersin, üçüncü günüydü. İstikak geldi. Yani hak ediş. Baktım iki yüz on üç bin liralık, yani iki yüz on üç milyar liralık bir aylık hak ediş. Nedir bu arkadaş? Nüda Kültür Merkezi'nde kırk dokuz kişi çalışıyor. Allah Allah. Kültür işinde kırk dokuz kişi nasıl çalışır? Ne iş yapar? Bana bir dosyayı getirin. Bunu ödeyeceğiz de ne iş yapmış? Konferans mı olmuş? Ondan sonra herhangi bir başka konser faaliyeti mi olmuş? Kim yapmış? Kimler davet edilmiş? Kimler katılmış filan? Ee, gelmiyor arkası. Sonra şartnameyi aldım elime. Şartname e, sekiz nokta sekiz trilyon liralık bir alışveriş. Salih Bey'im, yani e, bir şey söylüyorum, üstü kapalı gittim ama şimdi açmak zorunda kaldım. Başka bir iş yani yapmıyor musunuz? sekiz nokta sekiz trilyonluk bir iş. E, şartname orada belediyede, rakamsal konuşuyoruz. Yani belge konuşuyorum. Ne demek bu? Oradaki çalışan, çalıştığı söylenen, çalışıyor gösterilen kırk dokuz kişinin üç yıllık maaşı. iki bin on altıda yapılmış ihale, iki bin on dokuzda sona erecek. otuz altı ay boyunca kırk dokuz kişi maaşa bağlanmış. Başka ne diyeyim ben?
Hiçbir iş yok.
Ortada, yani Nüda Kültür Merkezi'nde, Hacı Bekir Mahallesi'ndeki o binada kültür faaliyeti oldu da bu bana neresine tesir etti?
Bir de çok yüksek aylık alanlardan bahsediliyor Mustafa Bey.
Bir buçuk lira ile dört buçuk lira arasında ha, orada çalışanlardan maaş alanlar var. İkincisi, bir hafta bundan bir hafta sonra Bayanlar Yaşam Merkezi. Bayanlar Yaşam Merkezi'nde de elli tane hanım ismi çalışıyor görünüyor. O da yedi nokta bir trilyon. Etti mi size on altı trilyon? on altı trilyon üç yıllığına yüz kişi maaş bağlanmış. Şimdi Bayanlar Kültür Merkezi'nde on, elli kişi ne yapar yani? Ne iş yaptı? Bu Nüda Kültür Merkezi'nde Hacı Bekir Mahallesi'nde kırk dokuz kişi ne yaptı bir yıldır? Kalmış iki yıl. Şimdi bütün bunlar, bu hortumları ettik işte.
Peki bunları iptal edemiyor musunuz bu yani?
Hep ettim, yaptığım iş bu zaten. Yani bir kere bütçeye, keseye hakim olmak, kasaya.
Hmm.
E yani bunlar, bunlar az bir şey mi?
Yani Mustafa Bey, altıda gitmeniz gerekiyor.
Buyurun.
Fatih Bey ikide bir uyarıyor. Birçok soru da var ama şunu da bir gazeteci olarak sormam gerekiyor.
Buyurun.
Tamam, siz geçmişi konuşmuyorsunuz.
Hı hı.
Ama bu kentte yaşayan insanların geçmişte parasının nereye gittiğini bilme hakkı yok mu?
Var tabi. Var tabi. Var tabi. Evet. Var tabi. Yani e, personel maaşları keza mesela memurlar, arkadaşlarımdan evine helalinden ekmek götürmek isteyenlere saygı duyuyorum. O başka bir şey. Ama memurlar, işçiler artık ayrı. Ayda bin lirada maaşı haricinde sosyal denge tazminatı adı altında bir para alıyorlar. Memur sendikasıyla anlaşaraktan. Bu gerçekten memurun eline geçiyor muydu önceden? Çalışanın. O da ayrı bir mevzu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, şu güne kadar ayda bir defa toplanırdı meclis. E, kanun gereği öyle. Ayda bir defa meclis toplanır e, ve imar değişiklikleri, yani bir ev, apartman bir şey yapılacaksa o meclisten geçer.
Evet.
E, e, baktık dünya kadar bekleyen evrak var. İnsanlar var. İnşaat sektörü, inşaat sektörü iki yüzün üzerinde e, sektörün lokomotifi denir.
Evet.
Yani mobilyacısından elektrikçisine, sucusuna varıncaya kadar iki yüz tane İnşaatın önünü açtık. Çok sayıda. Ayda dört defa meclis toplantısı yapıyoruz. Niye? Bu inşaat ruhsatı isteyen insanların imar tadilatlarının önünü açalım ve dikkat ederseniz şehirde bu ivme kazandı. Ee, bu tıkanıklık bitti.
Evet.
Şimdi herkes inşaatına başladı. Bu ne demek? Aynı zamanda şehirde yaşayan insanların, işsizlerin de işinin önünü, iş konusunda istihdamın önüne açılması demek.
Tabii. Tabii. Tabii.
Kayyum döneminde yirmi üç bin kişi üç ay içerisinde, kayyum döneminin ilk üç ayında yirmi üç bin kişi iş için müracaat etmiş belediyeye.
Yani bu kadar işsiz varken herhalde inşaatların önünü açmak en e, önemli iş olurdu. Bazı şeyler direkt vatandaşa dokunur, bazı şeyler dolaylı olarak dokunur. İnşallah bu en azından inşaat sezonunun sonunda bizim katkı koyduğumuz ve bizim direkt yaptığımız işlerle ilgili çok güzel e, projelerin tamamlandığını, bu şehre kazandırıldığını göreceğiz. Bir de e, zamanımız olursa siz de sorarsanız, biraz geçti aslında da, atık su arıtmayla alakalı e, öyle mi?
Buyurun. Evet, oraya da gelecektik. Buyurun. Tabii buyurun, buyurun.
Şimdi efendim atık su arıtma tesisi e, İ P A iki projesi olarak yapılmış. elli iki milyon avroluk bir proje. yüzde yetmişi e, Avrupa Birliği hibe kredisi, yüzde otuzu Çevre Bakanlığı ve VASKİ'nin yani Büyükşehir Belediyesi'nin kaynaklarından olacak. Bu noktada e, bunlar güzel görünmekle beraber e, takvimi de şöyle: iki bin on dokuzda temel atılacak, beş yıl sürecek inşaat, iki yılda deneme süresi, etti mi yedi yıl?
Evet.
Bir yılda buradan var desek sekiz yıl.
Sekiz.
sekiz yıl bu memleketin at, e, Van Denizi'nin beklemeye takati yok.
Tabii.
O halde biz bunu zamanı dürmek adına harekete geçelim dedik. Sayın Valimizin de destekleriyle ben e, geçen hafta dediğim gibi daha önceden de yerini yaptım, <laughs> görüştük de Sayın Bakanımızı ziyaret ettim, Çevre Bakanımızı, İller Bankası Genel Müdürü, Bakan Yardımcımız, Yönetim Kurulu üyeleri hepsi hepimiz bir aradaydık. Dedi ki biz e, iki yılda arıtma tesisini istiyoruz. En fazla iki yılda. Çünkü Van Gölü elden gidiyor. Van Gölü'nü kurtarmamız, korumamız lazım.
Evet.
yüzde otuz kapasiteyle çalışan şu anki tesisin bu şeyi yönetmesi mümkün değil, atık suları. O halde ne yapalım? Bu projeden e, bu projeyi bir kere kendi haline bırakalım. Ama biz İller Bankası'nın, Çevre Bakanlığı'nın destekleriyle, daha önce Çevre Bakanlığı'nın Çevre İl Müdürümüzden aldığım bilgilerle, zaten görüşmede de onu da e, birlikte bulunduk.
Evet efendim.
E, e, gayretleri oldu Ayhan Bey'in. Sağ olsun. Şimdi gittik. Oradan bugün gelen neticede o iki bin on üç yılında yapılmış bir e, daha verimli bir proje var. O projeyi güncelleştirdik. Onun üzerine şimdi tekrar İller Bankası'na, Çevre Bakanı'na müracaat edip hemen e, Van Denizi'ni kurtarmak üzere iki yıl içerisinde de en azından bitme aşamasına gelecek bir atık su arıtma tesisinin sözünü almış bulunuyorum. İlk defa da burada paylaşmış oluyorum.
Yani bir ilki de Tutku Radyo'da paylaşmanız hakikaten beni bir gazeteci olarak mutlu etti.
Çok teşekkür ederim. Tamam.
Şimdi e, Mustafa Bey, yani on yedi elli bir Vali Bey'le bir gitmeniz gerekiyor.
Evet.
Haliyle size bağlayayım ben.
Çok teşekkür.
Uzatayım mı, keselim mi, ne yapalım?
Çok teşekkür ederim. Ee, toparlama adına toparlama adına toparlama evet bir dahaki e, programı yapalım.
Çünkü birçok soru var. Buyurun toparlayın, bir dahaki program yaparız.
Efendim biz geçenlerde arz ettiğim gibi basın toplantısında da birçok projemizden e, bahsettim. Bir kere şehrin üst ölçekli bir planını kamusal yapı planlama önerisi adı altında yapmış olmamız lazım. Yani ticaret birimleri, gençlik merkezleri, kayak merkezi, feribot alanı, e, terminali, otogar, e, İpek Yolu Belediyesi'nin binası, şehirler arası otobüs terminali, otogar arz ettim.
Evet.
Stadyum vesaire, bunları şimdi yerlerini...
Özellikle bir de sahil yolunu çok soruyorlar.
Evet. Sa- sahil yolunda şöyle bir durum var. İşte bu kodun değişmesi önümüzü açıyor ama bununla beraber e, enteresan bir şekilde Edremit'e kadar çok fazla e, bir şekilde anlatamıyorum.
Tabii.
Yani çünkü kafama yatmıyor. Denizin içine kadar alan bir zamanlar, yani bundan yetmiş seksen sene önce satılmış özel mülkiyet.
Evet.
O kadar çok özel mülkiyet var ki enteresan yani. Enteresan. Mesela biz giderken bakıyoruz. Diyoruz ki ya şurada işte polisin var. Biraz sonra bir yerin daha var resmi daire.
Karayollarının
Karayola bir yer daha var filan der. Onların on beş yirmi katı fazlası özel mülkiyet var.
çok kötü.
Ya çok kötü. Bunların şimdi hepsinin istimlak edilmesi lazım. Kamulaştırılması lazım. Onun da başladık ama doğrusu rekreasyon planlaması yaparken tabii aynı zamanda e, oradaki doğal yapıya da aykırı düşmeyecek işler yapmak lazım. E, biraz önce arz ettim, köy yollarına ve asfalta iki yüz on bir trilyon para ayırdık, bütçe ayırdık. Aynı zamanda eski e, asfalt şantiyemiz olan yere otuz sekiz bin metrekarelik bir mesire ve pek piknik alanı, e, köpek veya hayvan barınağı dediğimiz yerlerde e, çalışmalarımız devam edecek. Yani bu e, projelerimizi ben böyle bir nefeste okuyup bitirmek istemiyorum.
Evet.
Müstakil bir program lütfederseniz ben gelir izah ederim.
Tabii ki keyif alırım.
Ama hem bizi dinleyenlere hem size çok teşekkür ederek bitirmek istiyorum.
Çok kısa, çok kısa, çok yoğun geliyor.
Buyurun. Buyurun.
Kaldırım işgaliyle ilgili çok kısa.
Doğru.
Efendim şimdi benim geldiğim kentte buna çok emek vermiş birisiyim. Biz önce şehirde atlı arabalarımız vardı çok sayıda. Onları kaldırdık.
Evet.
Sonra seyyar satıcıları kaldırdık. Sonra kaldırım işgallerini engelledik. Ee, burada doğrusu vatandaşlarımızın, daha doğrusu esnafların bu konuda anlayışlı olmalarını istiyoruz. Ama bundan böyle de anlayışlı olmayacağız Türkçesi.
Evet.
Yani e, biz süre verdik. Zabıtayla uyarıda bulunduk ama yani insan içinden gelmeli. Kapının önüne mal çıkardığın zaman oradaki insan doğru dürüst yürüyemiyor da yola iniyorsa bir trafik kazasına mahal verecek bir tut. Bu anlaşılır gibi değil.
Tabii.
Her şey bir şey malı satmak değil. Üstelik bu malların içerisinde yiyecek maddesi de var. Toz, toprak oluyor. Dükkanın içine. Bizim memlekette de önce çok direnç gösterdi esnaf. Malı dışarı çıkarma noktasında illaki ısrar ettiler. Sonra baktılar olmayacak, içeri aldılar. Bu sefer de teşekkür Allah razı olsun. Her gün malı dışarı çıkar, içeri al. Ya ne güzel oldu diye <laughs> kendileri teşekkür ettiler. Olacak inşallah, sağ olun. Onu da başaracağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, gitmeniz gerekiyor. Onun için mecbur kısa tutacağız.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Van Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mustafa Bey konuğumuz efendim.
Çok sağ olun.
Kendisiyle konuştuk. Tabii Mustafa Yalçın'ın ilerleyen günlerde yine konuk alacağız. Teşekkür ederim.
İnşallah. Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bizi zaman ayırdığınız için bizi dinleyici, dinleyenlere de saygılar sunuyorum.
Sağ olun efendim.